Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri ikinci dönem sınav sonuçlarını bekliyorsunuz. Sınav sonuçlarınızın açıklanma tarihi belli, yirmi bir Nisan. Ancak sınav sonuçlarınız erken açıklanır mı? Buna bakalım. Birinci dönem sınav sonuçlarınız iki gün erken açıklanmıştı. Bu sefer de erken açıklanır mı? Bir de üçüncü dönem kayıtlarına bakalım. Üçüncü dönem kayıtları ne zaman başlayacak? Buna da bakalım. Önümüzdeki süreçteki işlemlerden kısaca bahsedelim. İkinci dönem sınav sonuçlarınız arkadaşlar muhtemelen erken açıklanmayacaktır. Tam tarihinde açıklanacaktır. Çünkü önümüzdeki sınavın tarihine baktığımızda Temmuz ayında, yani bayağı bir süre var. Birinci dönem sınav sonuçlarınız iki gün erken açıklanmıştı ancak ikinci dönem sınavının kayıt tarihleri, sınav tarihi çok yakındı. O yüzden birinci dönem sınavınızı erken açıklamışlardı. Ancak önümüzdeki sınava baktığımızda üçüncü dönem sınavı var önümüzde. Üçüncü dönemin sınav tarihine bayağı bir süre var. Temmuz ayında sınavınız. Üçüncü dönem sınavınıza bayağı bir süre olduğu için ikinci dönem sonuçlarınızı açıklamak için acele etmeyeceklerdir. Tam tarihinde açıklayacaklardır. İkinci dönem sınavınız yapıldıktan sonra araya bir de tatil girdi. Bayram tatili girdi. dokuz günlük tatil girdi. Tatilde girdiği için sınav sonuçlarınızın değerlendirilmesi tatil boyunca yapılmadı. Yani sınav sonuçlarınız erken açıklanma ihtimali çok da görünmüyor arkadaşlar. Tam tarihinde açıklanacaktır. Belki birkaç gün önce kredileriniz yüklenebilir. Sınav sonuçlarınız yirmi bir Nisan'da açıklanacak. yirmi bir Nisan'dan önce yirmi Nisan, on dokuz Nisan zaten hafta sonuna denk geliyor. Belki on yedisi on sekizi gibi kredileriniz açıklanabilir. Bugün ayın on biri. Yani önümüzdeki hafta Perşembe, Cuma gibi kredileriniz yüklenebilir. yirmi birinde de sonuçlarınız açıklanır. Toplu halde sonuçlarınız öğrenci sayfanızda açıklanmış olur. Sınav sonuçlarınızın erken açıklanma ihtimalini biz görmüyoruz arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle yirmi bir Nisan'da açıklanacaktır. Sınav sonuçlarınızı açıklarken biliyorsunuz öncelikle sonuçları açıklamadan önce birkaç gün önce kredilerinizi yüklüyorlar. on yedisi on sekizi gibi kredileriniz yüklenmiş olabilir. yirmi bir Nisan'da da toplu halde sonuçlarınız açıklanmış olur. Erken açıklanma ihtimalini biz görmüyoruz arkadaşlar. Öğrenci sayfalarınıza baktığımızda da şu an için herhangi bir güncelleme, değişiklik yok. Sınav sonuçlarınız açıklanmasına yakın biliyorsunuz bazı kısımlar kapatılıyor. Derslerle ilgili kısımlar, ders bilgileri genel alınan, dönem dersleri, kredi bilgileri kısımları kapatılıyor. Şu an için herhangi bir değişiklik öğrenci sayfanızda görünmüyor. Herhangi bir yer kapatılmamış. Yani sonuçlarınızın açıklanması yakın değil. Sonuçlar açıklanmadan bir hafta kadar önce bu kısımlar kapatılıyor arkadaşlar. Yani kredilerinizin yüklenmesi haftaya Perşembe, Cuma'yı bulabilir. Sınav sonuçlarınızda verdikleri tarihte açıklanacaktır. yirmi bir Nisan'da açıklanacaktır.
Sınav sonuçlarınız açıklandıktan sonra diğer sınavın yani üçüncü dönem sınavının kayıtları başlayacak. yirmi bir Nisan'dan sonra kayıtlar başlar. Nisan ayının sonuna doğru başlar. yirmi bir Nisan'dan önce kayıtlar başlamayacaktır. Çünkü öncelikle sınav sonuçlarınızın açıklanması gerekir. Mezun olanlar mezun olacak. Mezun olamayanlar diğer sınav için kayıt yenileme yapacaklar. Yeni kayıt işlemleri de muhtemelen olur. yirmi bir Nisan'dan sonra bu işlemler, üçüncü dönem sınavı için işlemler yapılır. Tabii yirmi bir Nisan'dan hemen sonra başlatılmaz. Belki bir hafta kadar ara verilir. Nisan'ın sonuna doğru yirmi sekiz yirmi dokuzu civarı başlatılır veya diğer ayın başında başlatılır. Diğer sınavın kayıtları için acele edilmesine gerek yok. Diğer sınavın tarihi bayağı bir uzak. Temmuz ayında olacak. on dokuz Temmuz'da sınavınız. Şu anda Nisan'dayız. Nisan'dan sonra Mayıs, Haziran var. Temmuz'un da on dokuzunda olduğu için diğer sınavınızın, üçüncü dönem sınavınızın tarihine iki buçuk ay var. O yüzden kayıtları erken başlatmayacaklardır. Çünkü acele etmelerine zaten gerek yok. Bayağı bir süre var. yirmi bir Nisan'dan sonra başlayacaktır. Veya Mayıs ayının başında başlar. Kayıtlar bayağı bir sürer. En az üç hafta kadar sürer. Kayıtları kaçırmazsınız arkadaşlar. Takip edin. Bizler zaten kayıtlar başladığında, tarihler belli olduğunda bilgi paylaşırız. İkinci dönem kayıtları biraz erken başlatılmıştı. Birinci dönem sınav sonuçları açıklanmadan önce yeni kayıt işlemleri başlatılmıştı ancak biraz önce videonun başında da söylediğimiz gibi ikinci dönem sınavının tarihi yakın olduğu için yeni kayıtları erken almışlardı. Birinci dönem sonuçları açıklanmadan almışlardı. Ancak sıradaki sınavın, üçüncü dönem sınavının tarihi uzak olduğu için, bayağı bir zaman olduğu için sınav tarihine yeni kayıt işlemleri olsun, kayıt yenileme işlemleri olsun, ikinci dönem sınav sonuçları açıklanmadan başlamayacaktır. Hepsi yirmi bir Nisan'dan sonra ikinci dönem sınav sonuçları açıklandıktan sonra başlayacaktır. Tarihler netleşince arkadaşlar bizler zaten hesaplarımızdan bilgisini paylaşıyor olacağız. Hesaplarımızı takip edin. YouTube kanalımıza abone olun, abone olarak takip edin. Gelişmeleri kaçırmayın. Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesini de takip edebilirsiniz. Bizler de zaten takip ediyoruz. Gelişmeler olunca hesaplarımızdan paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, önümüzdeki sürece baktık. Sınav sonuçlarınız, ikinci dönem sonuçlarınız ne zaman açıklanır? Erken açıklanır mı? Bunlardan bahsettik. İleriki süreçteki sınavın kayıt tarihlerinden bahsettik. Sınav tarihinden bahsettik. Kanalımızı takipte kalın. Buraya ders videoları da yüklüyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki sınav için birçok dersin videosunu buraya yüklemiş olacağız. İnşallah tüm dersleri buraya yükleyeceğiz. Sınava hazırlık için buradaki videolarımızdan çalışabileceksiniz. Burada konu anlatımları var. Tarih dersini de yükledik. Onu henüz yayınlamadık ama kanalımızda yüklü hazır. Daha sonra biyoloji gelecek, kimya gelecek, Türk dili ve edebiyatı gelecek, din kültürü gelecek. Sırayla hepsi gelecek arkadaşlar. Diğer sınavlar için buradan çalışmalarınızı yapabileceksiniz arkadaşlar. İnşallah ders çalışmak için de kanalımızdan faydalanabileceksiniz.
Alt tarafta soru çözümü videolarımız da var. Derslere çalıştıktan sonra buradan soru çözümü videolarımızı da izleyerek sınav hazırlıklarınızı buradan yapabileceksiniz arkadaşlar. Herhangi bir ücreti de yok. İsteyen herkes izleyebilir. Yani üyelere özel falan olmayacak dersler, herkes ulaşabilecek. Kanalımızı takipte kalın. Abone değilseniz abone olun. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Sadece abone ol butonuna basarak bizleri takip etmiş oluyorsunuz. Videolarımıza da beğeni yaparsanız daha çok kişiye ulaşmasına vesile olursunuz. Teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.